1453 baharında ordusunun başında surların önüne geldi. Balistik ve mukavemet hesaplarını bizzat yaptığı, o zamana kadar hiç görülmemiş dev toplar döktürdü. Haliç'e çekilen zincir karşısında gemileri karadan yürüttü ve 53 gün süren kuşatmanın ardından 29 Mayıs sabahı İstanbul'a girdi. Bu sadece bir fetih değil, tarihin yön değiştirdiği bir andı. O gün Orta Çağ kapandı ve yeni bir çağ başladı. Zaferin ardından harap olmuş İstanbul'u yeniden ayağa kaldırdı. Şehre getirdiği alimler ve sanatkarlarla İstanbul'u sanatın ve düşüncenin merkezi haline getirdi. Osmanlı'yı bir devletten öteye taşıdı. Fetihten sonra durmadı. Sırbistan, Mora, Eflak, Bosna, Arnavutluk ve Trabzon seferleriyle Osmanlı'nın sınırlarını genişletti.